Yeryüzünde hiçbir varlık onun kadar sevilmedi. Hiç kimsenin adı onun adı kadar anılmadı. Hiç kimseye ona duyulduğu kadar hasret duyulmadı. Rüzgar ona götürdüğü kadar hiç kimseye selam götürmedi. O ki peygamberler önderi. O ki ümmetin iki cihan serveri. Mevlid kandiliniz mübarek olsun.
Bir toplum içerisinde oradakiler bir şeye gülerse sen de güler, bir şeye hayret ederlerse sen de hayret ederdin.
Ya Resulallah, kimseyi asla kınamazdın.
Sabahları evden çıkarken şöyle söylerdim: İlahi yoldan sapmaktan ve saptırılmaktan, kanmaktan ve kandırılmaktan, haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan, saygısızlık etmekten ve saygısızlık edilmekten sana sığınırım.
Hoşlanmadığın bir şey hakkında susardın, zaten susmak konuşmandan uzun sürerdi.
Kimsenin kusurunu aramazdın, intikam da almazdın.
Fakirlerle beraber yedin yemeğini, öyle ki onlardan ayırt edemezdi kimse seni.
Düşmanını affetmekle kalmaz, onlara değer verirdin.
Kimseyi asla kınamazdın.
Gereksiz yere konuşmaz, konuştuğunda da ne eksik ne de fazla söz kullanırdın.
Sen konuşurken ey Nebi, çevrendekileri kuşatırdı sözlerin.
Ya Resulallah, kelimelerin tane tane dökülürdü mübarek ağzından.
Yanında en son konuşan, ilk önce konuşan gibi dinlerdin hep.
Halkın kullandığı hiçbir kötü sözü kullanmamıştır.
Güler yüzlü, güzel sözlü, en güzel ahlaklı sendin.
Her zaman ağırbaşlıydın.
Konuşurken yüzünü başka tarafa çevirmezdin.
Çok konuşmazdın, öz ve hikmetli konuşurdun.
Kendinden bir şey istendiğinde asla hayır demezdin.
Kendi şahsı için asla öfkelenmezdi, öç almazdı.
Her zaman ağırbaşlıydın ya Resulallah.
Kelimelerin tane tane dökülürdü mübarek ağzından.
Konuşurken kimseye yüzünü çevirmezdin.
Sıkıntılı hallerinde kabalaşmaz ve bağırmazdın.
Kimseye hakkında hayırlı olmayan bir söz de söylemezdin.
Kimseyi asla kınamazdın.
Ya Resulullah, kelimelerin dökülür tane tane mübarek ağzından.
Kötü söz söylemez, kimseyle çekişmezdin.
Dünya işleri için kızmazdın.
Alçak gönüllüydün, kurumuş et yiyen kadının oğluyum derdin.
Umanı umutsuzluğa düşürmezdin.
Güler yüzlü, güzel sözlü, en güzel ahlaklı sendin.
Sade kıyafet giyer, gösterişten hoşlanmazdın.
Gerçeğe aykırı övgüyü kabul etmezdin.
Kimsenin kusurunu aramazdın, intikam da almazdın. Yemek seçmez, önüne ne konulsa yerdin.
Bir Yahudi cenazesi geçerken kalkarak ayakta bekler, şaşıranlara o bir insandı derdin.
Yürürken beraberindekilerin gerisinde yürürdün, iki yanına salınmaz adımlarını geniş atardın.
Her zaman hüzünlü bir halin, aynı zamanda gülümseyen bir yüzün vardı.
Sıradan değildin ama sıradan insanlar gibi yaşardın.